Ya sen arayıp gel deyince panik yaptım.
Evet. Annemin yatmasını bekledim.
Öyleli.
Ömer'i gördüm Alev.
Nerede?
Ertuğrul'la yemeğe gitmiştik. Yemek yediğimiz yere sevgilisiyle geldi.
O esmer kızla.
Sen nereden biliyorsun?
Ay hatırlatmaz olaydım. Annem anlattı ya oradan.
Şu düştüğüm hale bak.
Saçmalama Kıvılcım. Deme öyle, beni de germe. Esas Ömer'in düştüğü hale bakmak lazım. Senin gibi birini kaybeden o. Derdine yansın bir kere. Sevdiğin birini bir başkasıyla görmek çok korkunç değil mi?
Bayağı.
Çok iyi biliyorum.
Rüzgardan tabii.
Hı, aynen öyle. Yani o da az çektirmedi bana zamanında. Neyse bak. Sen şöyle düşün. Gördün, bitti.
Tatlı da bir kız. Güzel. Bayağı yakışmışlardı.
Yok artık ya. Kıvılcım o kadar da değil. Tamam iyi düşün dedik de yani. Sen de çıtayı aldın, başka bir seviyeye taşıdın şu an. Bak bizim şu an yapmamız gereken şey kafa kafaya verip bildiğimiz bütün küfürleri edip sistemimizi temizlemek.
Böyle durumlarda kadın suçlanır ama kadının bir suçu yok ki. Beni istemiyor. Başkasına aşık olmuş. Yani kadının benden daha haberi yok. Şimdi ben niye o kadından nefret edeyim? Niye o kadına sinirleneyim?
O da doğru.
Yani bize yapılınca tukaka, başkasına yapılınca adaletli olalım. Doğru bir tane.
Kıvılcım, Ömer'e sövelim mi? Ya gülme vallahi ciddiyim. Ya bari bir iki bir şey söyleyelim ya lütfen.
İyi, söyle bir iki bir şey tamam.